Artık orada çalışmadığınız için paylaşabileceğiniz iş yeri sırları. İçtiğiniz meyve suları reklamlarda gördüğünüz gibi taze, güzel meyvelerden değil, aksine çürük ve kurtlanmış meyvelerden yapılıyor. Taze ve güzel olanları pazarlara veya yurt dışlarına gönderiliyor. Açıkçası bu muhabbet çok fazla yayılmaya başladı internette son dönemde. Fakat bir açıdan da her fabrikanın belirli aralıklarla denetlendiğini düşünürsek kurtlanmış meyve olmasa da daha düşük kaliteli meyvelerin kullanıldığı doğru olarak kabul edilebilir. Sanayilerde tamirciler Castrol yağ bidonunun içine ucuz ve kalitesiz yağ koyup satarlardı. Yani aracınızın yağ bakımını yapmaya giderseniz öncelikle bir akaryakıt istasyonunda yağınızı alın ve öyle gidin sanayiye. Açıkçası aracınız bozulduğunda tüm gerekli malzemeleri tamirciden öğrenip dışarıdan temin ederek tamirciye sadece işçilik masrafını ödeyerek bu parçaları kullandırmanız her zaman daha iyidir. Salaş restoranlarda masada kalan salatalar yeni gelen müşteriye devrediliyor ve sebzeler satın alındığında içinden çıkan böcekleri görseniz bir daha salata yememeye karar verirsiniz. Bu her zaman çok korkulan bir şeydir. Bu yüzden zaten birçok insan bıraktığı yemekleri biraz daha kirletmeyi tercih eder ama açıkçası benim şu anda özellikle çiğ köftecilerde bildiğiniz gibi iceberg marul satılıyor. Kapalı top şeklinde marul. Onun içinden birkaç kere çıkan böcekleri gördükten sonra hiçbir restoranda ya da hiçbir dışarıdan söylediğim yemekte marul gibi yeşillik kullanmama alışkanlığı edindiğimi söyleyebilirim. Bazı tavuk dönerciler belli A yüz bir BİM şubelerinde çalışanlarıyla anlaşıyor, satılmamış, tarihi az kalmış veya sıkıntılı tavukları daha ucuz fiyata alıyor ve kullanıyor. Bu konuya açıkçası ben de denk geldim. Özellikle son kullanma tarihi bitmiş, yeni geçmiş ya da gitmeye yakın ürünler toplu halde normalde on liraysa üç liraya, dört liraya çeşitli işletmelere toplu halde satılabiliyor. Bu şekilde hem mağaza stoklarından kurtuluyor hem de iş yeri ürünü daha ucuza mal etmiş oluyor. Etik mi? Değil. Kontrollerin sıkılaşması gerekiyor. Asansör teknikeriyim. Arızaları giderirken bazen sağlam parçalar da bozulmuş gibi yenisini takıp fatura kesiyoruz. beş liralık parçaya elli lira yazılıyor. Bu her türlü arızada zaten bizlerin ne yazık ki korkulu rüyası. Yani telefonunu tamire götürüp aa orijinal iPhone vidası diye vidasının dahi çalındığı bir ülkede olduğumuz için dikkat etmemiz şart bu tarz durumlara. Eski bir müşteri temsilcisi olarak söyleyebilirim ki bizi aradığınızda kötü ve hoş olmayan davranışlarınız varsa sorununuzu çözmemek için prosedürler böyle bahanesiyle olayı uzatabiliyoruz. İnsanlara iyi davranın. Sadece müşteri temsilcisi açısından değil, herhangi bir sektörde garson olur, size hizmet veren herhangi bir insan olur, kötü davranmak her zaman sizin işlerinizi daha da beter hale getirecektir. Otelde hindi bageti uzun süre soya sosunda bekletir ve müşteriye kırmızı et diye verirdik. Müşteri etin renginden ve kokusundan aslında hindi yediğinin farkına bile varamaz ve bu eti yerdi. Bunun sebebi de maliyeti minimize etmektir. Belki çok lüks restoranlarda değil ama orta düzey ya da ucuz restoranlarda maliyeti düşürmek için bu tarz hinliklere kaçılabileceğini düşünüyorum. Dikkat etmekte fayda var.
Medya televizyon sektöründe beş yıl çalışmış biri olarak söylüyorum. Yapılan tüm dizi, film, haber, T V, show programları ve maç yayınları dahil hepsi yalnızca reklam alabilmek için yapılan yayınlardır. Not, televizyonda izlediğiniz en maliyetsiz program siyasi tartışma programlarıdır. Bu çok da bilinmeyen ya da şaşırılacak bir şey değil sonuçta. O televizyon programları bizi bilgilendirmek için değil, para kazanmak için var. Bu para kazanma amacına da bilgilendirme ya da eğlendirmeyi tercih ediyorlar. Ama siyaset programlarının gerçekten maliyetsiz olduğu doğru. Fast food firmaları kızarmış patatesi kutunuza daha az koymak için kutunun ortasından hep bastırır. Bu tam olarak doğru değil çünkü zaten ellerindeki kürek diyebileceğimiz, kürek olarak tabir edebileceğimiz şeyle ölçerek koyuyorlar. Daha fazlaymış gibi görülmesi için dersek doğru olabilir fakat az koymak için kutunun ortasından bastırır tabiri doğru olmaz. Kafelerde müşteriler tarafından yarım bırakılan sular çay demlemek için kullanılan suya ilave edilir. En azından benim üç yerde gördüğüm buydu. Koskoca bir kafe işletmecisi olarak sudan da tasarruf etmezsin yani. <laughs> Enteresan bir bilgi fakat atık ya da arda kalmış suyu da çay demlemek için kullanmak nasıl bir <laughs> cimriliktir? Enteresan. Serpme kahvaltıda artan ve kirlenmemiş olan yiyecekler diğer serpme kahvaltı ürününün üzerine eklenir ve yeni müşteriye sunulur. Bu konseptin asıl kar getiren kısmı budur. Bu da yine demin restoran yanıtında olduğu gibi insanların korktuğu bir konu. Bundan dolayı demin de belirttiğim gibi insanlar bıraktıkları yemeği kirletmeyi bile tercih edebiliyor. Turizm bölgesinde tatil yaparsanız ve bir gece kulübüne giderseniz yüzde doksan sahte içki içersiniz. Orijinal şişeleri tekrar doldurup bandrol basıyorlar. Şişede bilye var yapamazlar demeyin, çok kolay taktikleri var. Bardaklar da sadece öyle bir sudan geçiriliyor, temiz değiller. En iyisi şişe bira içmek. Not: iki sene gece kulübü disko müdürlüğü yaptım. Kesinlikle doğru. Aynı sektörde çalışan ve tecrübesi olan biri olarak bunun yüzde yüz olmasa bile gittiğiniz mekanın kalitesi ve fiyatları doğrultusunda doğru olduğunu söyleyebilirim. Bilyeli şişelerin bilyesini çıkartmak çok zor bir şey değil ki siz şişe satın almıyorsanız zaten o bilyenin çıkıp çıkmadığını anlayamazsınız. Hatta bildiğiniz gibi draft yani fıçı biralarda da o basınçlı tüpün doldurulduğu da söylenir. Hatta daha da beteri, sizin çok ünlü bir markanın şişesinde ya da markasıyla aldığınız viski sadece viski aromalı vodka olabilir. Aldığınız tekila, tekila aromalı vodka olabilir. Bundan dolayı gittiğiniz mekanın kalitesi ve fiyatlarına dikkat etmekte fayda var. Bardaklar konusu da kesinlikle doğru. Özellikle çok sirkülasyon olan barlarda her bardağın ne yazık ki yıkanması mümkün değil. Genel olarak sudan geçirilip bırakılır. Bunun tek istisnası özellikle hanımların içtiği bardaklarda kalan yoğun ve kalın ruj tabakasından dolayı o bardakları deterjanla yıkayıp o izleri geçirmek zorundalar. Kuyumculuk sektöründe on bin T L ödediğiniz pırlanta yüzüklerin maliyet fiyatı esasında üç bin T L'yi geçmez. Kuyumculuk sektöründe zaten fiyatı artıran en büyük olayın işçilik olduğunu hepimiz biliyoruz. on bin liraya aldığınız yüzüğü daha sonrasında tekrardan aynı kuyumcuya götürdüğünüzde işçilik fiyatını çıkarttığında aldığınızın üçte biri, dörtte biri fiyatına tekrar geri aldıklarını hepimiz günlük hayatımızda deneyimlemişizdir.
Kafelerde asla birden fazla kişi çay vesaire tazeletmeye göndermeyin. Çünkü garson mutfağa götürüp dolduracak kişiye verdikten sonra garson bile hangi bardağın kime ait olduğunu bilmiyor. Açıkçası kafelerde sanki evde çay içiyormuş gibi aynı bardağa çay doldurma gereksinimi olduğunu zannetmiyorum. Bu arkadaşın çalıştığı yer biraz enteresan bir yer olabilir ama normal kafelerde ya da barlarda çoğunlukla yeni bardak verilir. Hatta müşteri aynısına doldurabilirsin dese de yeni bardak kullanılması tercih edilir. Süpermarketlerde yeni mallar arkaya konur. Bunun sebebi eğer yeniler öne koyulursa arkadakileri hiç kimse almayacak ve eskiyecektir. E bu da bilinen bir gerçek. Sonuçta ürünün sirkülasyonu olması için en eski ürün öne konulmalı ki o satılsın ve sonrasında yeni ürünlerin zamanı geçene kadar sirkülasyona dahil olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Siz de daha önceki çalışmalarınızda yaşadığınız enteresan ya da bilinmediğini düşündüğünüz bilgileri yorumlara belirtebilirsiniz.